Selamlar, hoş geldiniz. Mailime gelen güzel bir soruyu sizlerle paylaşıyorum. Nereden geliyor? I M O Long List'ten geliyor. Yani International Mathematics Olympiads'tan bir soru. Güzel bir polinom sorusu. Ben uzun süredir polinom çözmüyordum. Bir böyle bir nasıl söyleyeyim heyecan yaptım yani çözerken. Sizin de soruyu beğeneceğinizi düşünüyorum. Ufak bir nokta var seçici olmamız gereken. Onun için aslında çözüyorum. Bir de son üniversite sınavında biraz polinom soruları sizleri yormuştu, farkındayım. O yüzden ilginizi çekeceğini düşündüm. Evet, dilerseniz gelelim soruya. Videoyu lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Onu da video başında söyleyeyim. Find all polynomials px such that şu. Yani kısacası bize şöyle demek istiyor. Tüm polinomları bulalım bu tipteki. Bunu sağlayan. Yani px eksi bir çarpı px artı bir eşittir px kare eksi bir olacakmış. Şimdi şuna başlarken hemen söyleyebilirim arkadaşlar. İki tane polinomu çarpacaksınız. Tabi aynı px üzerine içine bir şey koymuşuz, içine bir şey koymuşuz, çarpmışız. Yine içine bir şey koymuşuz. İçeriden etkilenmeyerek yazsaydık bunu ne yazardık? İçeriden etkilenmesin, iki tane şeyi çarpın yine kendini versin. Mesela sıfır değil mi? Aklınıza gelmiştir bu. Px eşittir sıfır. Aslına bakarsak burada bir çözüm bizim için. Px sıfır oldu. Aynı zamanda iki şeyi çarpın yine kendine eşit olsun. Hangi sayıdır? Bizim için önemli sayılardan birisi. Px eşittir bir. Eğer polinomlarınızı px sıfır ve px eşittir bir alsaydınız bunlar zaten sağlayacaktı. Bunlar bizim yegane çözümümüz, yani mutlak çözümümüz. Bunu buradan direkt söyleyebilirim. Şimdi gelelim sorunun devamına, yani tüm kökleri nasıl bulacağız? Şöyle başlayabiliriz. Pardon, tüm kökleri değil, tüm polinomları nasıl bulacağız? Şöyle başlayabiliriz. Polinomların eşitliğini yazarken biz neyi söylüyoruz? Ya dereceleri aynı olan e, katsayılar eşit olsun ya da aynı köklere sahip olsun, değil mi? Aynı köklere sahip her polinom eşit midir? Tabii ki değildir. Katsayı farkıyla farklıdır. Onu da göz önünde bulundurup belki bir şeyler yakalayabiliriz. Bir başlayalım. Burada bir tane kök seçelim. X eşittir e, K mı seçelim? Hadi K olsun. X eşittir K kök olsun. Yani eğer x eşittir K kökse P K'nın bir sıfır olduğunu biliyoruz. Güzel. Şimdi bunu kullanacağım arkadaşlar. Nerede kullanacağım? Şurada kullanacağım. Eğer P K, lütfen kalemi kaçırmayın, sıfırsa o zaman burada x yerine ne yazarsak burayı sıfır yapabiliriz. Aslında K artı bir yazarsak değil mi? Eğer P K artı bir eksi bir deseydim bu neye eşit gelecekti? Bu da sıfıra eşit gelecekti. Çünkü P K'ya eşit gelecekti. Peki o zaman buradan şunu mu anlıyorum? Burada yazdığımız K artı bir şurası için sıfır yaptı. Sol tarafı sıfır yaptı. Eğer devam ettirseydim sağ tarafa da K artı bir koysaydım ne olacaktı? sıfır eşittir. K artı bir yerine koyarsak P K artı birin karesi eksi bir gelecekti. X yerine K artı bir koydum. Yani buradan bir sonuç daha çıkmış oluyor. Bakın eğer Px polinomunu sağ tarafı olarak değerlendirirseniz şu da bizim için bir kök oldu değil mi? Çünkü içeriye yazdığımızda bizi sıfıra götürdü. Yıldız koyuyorum. Bizim bir kökümüz ne olacaktır? O zaman buradan K artı birin karesi eksi bir köktür.
Şimdi bir şey görmemiz lazım. Hemen kalemin şöyle rengini değiştirip göstereyim. Bakın burada bulduğumuz bu kökü yine gelip şurada koyalım. Tabi dilerseniz yan tarafta da koyabilirdiniz. Yani burada da koyabilirdiniz. Çok mühim değil. Niye buraya koyuyorum? Arkadaşlar buraya koyduğumuzda çok bir şey seçeceğiz. Hemen sonrası böyle tık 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 gidecek. Soru bitecek zaten. Burayı anladığımızda soruyu kapatmış olacağız. Eğer biz burayı k artı birin karesi eksi bir diye yerleştirirsek, daha doğrusu bunun kök olduğunu biliyorsak, eksi bir burada varsa x yerine ne yazarsak sol taraf sıfır gelir. Tabii ki de k artı birin karesini yazarsak. Şayet x yerine k artı birin karesini koysaydım sol tarafı yine sıfır bulacaktım. Sağ taraf ne gelecekti? P, x yerine k artı birin karesi koyuyorum. K artı birin karesi, bunun kafasında bir kare daha var. Şurayı hemen düzelteyim. K artı birin karesi, bunun kafasında karesi var. Bir de eksi birimiz var. Eşittir sıfır. Bir sonuç daha çıktı. Nedir o sonuç? Artık uzatmayacağım. Şu da bizim için bir kök geldi. Yıldız. Bunu da yazıyorum. Sonrasında sözel olarak ifade edeceğim. K artı birin karesinin karesi eksi bir köktür. Şimdi arkadaşlar eğer bunu devam ettirirsek, yani kalemle bir daha göstereyim de, aynı şeyi şurada bir kere daha koysaydık. Bu sefer ne görecektik? Şunu yazacaktınız. Bu sefer altta gelen ifade, eğer burası dört ise bu da ne gelecekti? K artı birin sekizinci kuvveti eksi bir gelecekti değil mi? Sağ tarafta bir daha koydum. Ha bak bak bak. Karesi, dördüncüsü, sekizincisi, on altıncısı. Demek ki bu böyle gidecek. Şimdi iyi halt ettim bunu buldun diyor olabilirsiniz. Evet, ben de kendime öyle söylüyorum. Ne işe yaradı ki bu? Hiçbir işe şu andaki haliyle yaramadı. Niye? Burada arkadaşlar aslına bakarsanız biz sonsuz tane kök bulmuş oluyoruz. Bunu da yine yanına yazalım isterseniz. Bu da köktür. Yani kısacası Px'in kökleri nasıl gelmiş oluyor? X eşittir. Şöyle yazabiliriz değil mi? K artı birin iki üzeri n'si eksi bir. N'ler nerenin elemanı? Biz ikiden başlattığımız için n'ler büyük eşit bir virgül n elemanıdır doğal sayılar diyebilirim. Eğer doğal sayıların elemanı ve birden büyükleri alırsak o zaman biz burada neyi bulmuş olacağız? Evet, niye böyle gitti her şey birden? Neyi bulmuş olacağız? Tüm kökleri bulmuş olacağız. Şimdi burada sonsuz tane aslında kök bulmuş oluyoruz. Niye? N'ye bağlı aldığımızda sonsuz kök bulmuş oluyoruz. Ama lütfen şuna dikkat edin. Burası birazcık seçici. Ee, şimdi algılamaya çalışalım. Eğer burada o kökü yerine koysaydınız x için, yani şu bizim için bir kök. iki üzeri bir şey. Bu bizim için bir kök. iki üzeri bir şey yine geldi. Değil mi? En büyük te- e, dereceye odaklanın lütfen. iki üzeri bir şey çarpı iki üzeri bir şey eşittir. Sağ tarafta bir tane iki üzeri bir şey gelecektir. Dolayısıyla buradaki bu derece eşitliğini polinom eşitliğinden sağlamamız gerektiği için aslında burada neyi seziyoruz? Sonsuz kök yapanları değil de dereceden biraz daha bağımsız olarak bizi hep aynı yerlerde götürecek sonlu köklere odaklanalım. Yani nedir o? Çok karışık konuştum, çok şifreli konuşuyor gibi oldum. İşlem yapayım daha rahat anlayın. Burada sonsuzluğu yok etmek adına, sonsuza kadar gidenleri yok etmek adına İçeriye ne koysaydık her kuvvetinde yine yanıt bulabilirdik bu sorunun. Mesela içerisi sıfır olsa bulurdunuz. O zaman K'yı biz burada ne alabiliriz? Eksi bir alabiliriz. Eğer içerisi bir olsa herhangi kuvvetinden yine bir bulurdunuz. sıfır alabilirim. Eğer içerisi eksi bir olsa herhangi çift kuvvetinden bir bulabilirdiniz. Dolayısıyla eksi iki alabilirim. İşte burada bulduklarımız bizi sonlu yapacak köklerimiz olacaktır. Şayet bunlar bizim bizi sonlu yapacak köklerimizse biz burada px'i nasıl yazabiliriz? Video başına söylemiştim. Bir keyfi katsayı olabilir. Mesela a diyelim. Bizim bir kökümüz x artı birdir. Buradan bilmiyorum kaçıncı kuvveti olduğunu bilmiyorum. Dilerseniz buraya ne diyelim? Hadi a diyelim. Çarpı x üzeri b çarpı x artı iki üzeri c gibi bir şey olacaktır. Bu da bizim px'imiz. Tabii biz neyi biliyoruz? Bu değil. Aradığımız şey bu değil. X eksi bir, x artı bir ile çarpımı hemen yazalım isterseniz. Px eksi bir. Bu neye eşit gelecektir? A çarpı x yerine x eksi bir koysam x üzeri a, x eksi bir üzeri b, x artı bir üzeri c gelecektir. Px artı bir ne gelecektir? A, x yerine x artı bir koydum. X artı iki üzeri a, x artı bir üzeri b, x artı üç üzeri c buldum. Son olarak x kare eksi bir koyuyorum. Bunların product'ları yani çarpımları da ne olacaktır? Buna eşit gelecektir. A çarpı x kare eksi bir. Bunlar gitti. Evet. X kare o zaman kaç bulacağız? Doğru yazıyorum değil mi? X kare eksi bir koyacaktık. Evet. X kare eksi biri koydum. Artı bir ile gitti. Bu geldi. X kare eksi biri koydum. B geldi. X kare eksi biri koydum. C geldi. Bir daha söylüyorum. Şunların çarpımı bize aşağıdakini verecektir. Şimdi lütfen odaklanın. Bizim buradaki çarpımdan bir üç bulma şansımız var mı? Ha? Burada x artı üçün c'inci kuvveti var. Mesela şununla şunu çarptığımızda c'lere odaklanın. Aşağıdan x kare artı bir c gibi bir şey bulma şansımız var mı? Ya da şöyle telaffuz edeyim. Buradaki bir kökümüz mesela i'dir değil mi? İmajiner i'dir. Tabii biz burada hep reel kökleri konuştuk ama kompleks için de video sonunda açıklama yapayım. Mesela buradaki bir kökümüz i'dir ama yukarıda hiçbir c'inci kuvvetten kökümüzden i gelmeyeceği için aslında burada neye görüyoruz? C'lerin sıfır olması gerektiğini görüyoruz ki bunlardan kurtulalım. Çünkü bir eşitlik sağlamıyor arkadaşlar. Aynı şekilde b'lere odaklanın ya da a'lara odaklanalım. X üzeri a, x artı iki üzeri a geldi. Mesela burada da x kare üzeri a. Buradan yine bir eşitlik bulabilecek miyiz? Bulamayacağımız açık değil mi? Niye açık? Eğer içeriği birleştirirseniz x kare artı iki x üzeri a gelecek. X üzeri iki a'ya ya da x kare üzeri a'ya eşit gelecek. Dolayısıyla buradaki eşitliği bulamayız. Ha daha güzel şey şu. Başta söylesek daha tatlı olurdu. A'nın karesi a'ya eşit gelecekse a mecburen ne olmak zorundadır? bir olmak zorundadır. Yani bizim baş katsayımız da birmiş. Bunu da buradan görebiliyorum. Ama bakın şuradaki adamlar zaten o kadar tatlı duruyor ki size de göz kırpıyor. Burada arkadaşlar keyfi b'inci kuvveti, keyfi b'inci kuvveti olduğu için üstler aynıysa tabanlar çarpılır. X kare eksi bir üzeri b bulursunuz. Sonuç, sizin polinomunuz eğer şu şekilde bir polinom olursa Hadi ben burayı b demeyeyim, x üzeri n diyelim. N'ler nereden başlamak zorunda? birden başlamak zorunda. Eğer böyle bir polinom alırsanız, hatta niye bir olsun? N eleman doğal sayılar diyorum. Bunlar bizim yukarıda verilen tüm eşitliğimizi sağlamak zorundadır. Eğer n yerine sıfır koyarsanız x üzeri sıfırdan bir bulursunuz. P birin biz olduğunu solda yazdık. Eğer n yerine bir koyarsanız sağlar, iki koyarsanız sağlar. Bunların hepsini göstermiş oluyoruz. Bu bizim tüm çözümlerimizi sağlayan, bu şekildeki tüm çözümlerimizi sağlayan polinomumuz x üzeri n'den başka bir şey değilmiş. Evet, bu bizim İ M O sorumuzdu. Bence çok keyifli bir soruydu. Bir tane de sayı teorisi sorum var. Onu kanalda bu videodan sonra kaydedeceğim ama bir iki gün sonra yüklenir muhtemelen. Size buradan ödev bırakayım. Sol taraftaki görüntü <laughs> soru ödeviniz. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda bu soruyu çözeceğiz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.